Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Enteresan bir başlık bizi bekliyor. Hiç mi oyun oynamayalım? Aslında bu bizim sözümüz değil arkadaşlar. Öğrencilerimizin bir tanesinin yorumu. Videomuzun altının bir yerine arkadaşlar demiş ki hiç mi oyun oynamayalım hocam? Neden böyle bir yorum yapmış? İlk önce ona bir bakalım. Evet, biliyorsunuz ki ebeveynler tabii çocuklarının durumlarıyla, okuldaki durumlarıyla ilgileniyorlar. Ama o kadar fazla okul ve ders konuşuyorlar ki öğrencilerin biraz nefes almasına bazen müsaade etmedikleri de oluyor. Babanızın elinizi tuttunuz, sokağa çıktınız. Baban günü nasıl geçirelim diye sormaktan önce şunu söyleyebiliyor. Sınavdan kaç aldı? Ya da annen oğlum ödevini bitirdin mi? Dışarı çıktınız, güzel vakit geçireceksiniz ya da yere evde halının ortasına oturdunuz. Yazılılara çalıştın mı? Ya evde oyun oynayacağız, oyun oynamak için oturduk babacığım diye düşünseniz de babadan direkt yazılılarla alakalı bir şeyler geliyor. Veya pikniğe gittiniz, yere serdiniz arkadaşlar. Ee, battaniye, kilimi neyse artık. Babanın ilk sorusu havadası güzel değil, hava ne kadar da güzel değil. Kızım dersler nasıl gidiyor oluyor. Siz tam yemeğe oturmuşsunuz. Tam sabahtan beri aile nihayet bir araya gelmiş, güzel bir yemek yiyecek. Anne yemekler nefis olmuş diyorsunuz. O anda anneden size teşekkür mesajı beklerken uzaktan eğitim nasıl gidiyor mesajı geliyor babanızdan. Kardeşiniz de artık patlamak üzere. Diyor ki baba konumuz o değil. Baba yemekten bahsediyoruz diyor. Dedenizle beraber gezmeye çıkıyorsunuz. Dedeciğim nereye gidiyoruz diye sordunuz. Dediniz ki dedem bizi herhalde gezmeye götürecek. Şurada çok güzel bir kurs var evlat. Gel seni oraya yazdırayım. Biz gidemedik bari sen git diyor. Yine mi kurs dede? Dedeciğim sen yapma bari diyerek artık isyan ettiğinizi duyar gibi oluyoruz sevgili arkadaşlar. Hatta o kadar fazla ders, kurs, etüt, uzaktan eğitim sorusu geliyor ki o kadar zihniniz bunlarla meşgul ki yatmadan önce koyunları sayarken bile bu sorulardan kurtulamıyorsunuz belki. Bir koyun, iki koyun, üç koyun, üçün karesi çarpı üçün küpü eşittir gibi sorularla da arkadaşlar o kadar fazla gün içerisinde yoğun olduğunuz dersler hayallerinizin, rüyalarınızın bile bir parçası oluyor. Bunun üzerine öğrencimizin isyanına kulak veriyoruz. Diyoruz ki hiç mi oyun oynamayalım? Hiç mi oyun oynamayacaksınız? Tabii ki oynayacaksınız arkadaşlar. Çünkü çocuk yaştasınız ve oyuna ihtiyacınız var. Zihninizi boşaltmaya ihtiyacınız var. Ki biliyorsunuz ki pandemiden dolayı zaten her saat dışarı çıkamıyorsunuz. Günün belli saatlerinde dışarı çıkıyorsunuz. İşte izinli olduğunuz saatlerde mümkün olduğunca dışarı çıkın. Yani ev ortamından bir kurtulun arkadaşlar. Atmosferiniz de değişsin ve sizi rahatlatacak etkinlikler yapın. Hava güzel olursa bir uçurtma uçurabilirsiniz. Aile bilen birinizle beraber arkadaşlar disk atabilirsiniz veya basketbol oynayabilirsiniz veya bisiklete binebilirsiniz. Yaşınıza ve hobilerinize uygun etkinlikler seçebilirsiniz. Açık alanda temiz hava alın ki ortamınız değişsin. Odak noktanız dersten başka bir şeyler olsun sevgili arkadaşlar. Veya dediğim gibi ailenizle beraber dışarı çıkıp temiz hava almak, kısa yürüyüşler yapmak veya spor yapmak bedeninizi ve zihninizi dinç tutacaktır. Sizin deşarj olmanızı sağlayacaktır. Tabii ki maske, mesafe ve güvenliğe dikkat ederek diyoruz. Veya illa yani havada güzel olmuyor bazen. Bugünlerde kış olduğu için havalar da çok iyi gitmiyor. Ev içerisinde beni rahatlatacak neler yapabilirim derseniz sevgili arkadaşlar, fiziksel ve zihinsel olarak aktif olabileceğiniz hobiler edinebilirsiniz.
Bu bir müzik aleti çalmak olabilir, bir da- dans etmek olabilir arkadaşlar veya bir puzzle yapmak olabilir. Hobilerinize göre, dediğimiz gibi ilgilen, ilgilerinize göre kendilerinize böyle sizi rahatlatacak gerek fiziksel gerek zihinsel hobiler edinirseniz deşarj olmanızı ve kendinizi daha rahat hissetmenizi sağlayacaktır. Bunu ailenizle birlikte de yapabilirsiniz. Ailenizle kaliteli vakit geçirmek adına oyunlar tercih edebilirsiniz, oyunlar bulabilirsiniz. Böylelikle hem aile bağlarınızı da güçlendirebilirsiniz hem de onlarla e, ortak bir paylaşımınız olur sevgili arkadaşlar. Yere halıya bir sürü kart oyunları, kağıt oyunları var. İşte ahşap üzerinde oynanan oyunlar var. Saatlerce sürebilecek, onlarla hoş vakit geçirebileceğiniz bir sürü oyun var arkadaşlar. Bunlara internetten de bir sürü ulaşabilirsiniz. Onlardan edinmenizi size tavsiye ederiz. Onun dışında daha böyle beceri gerektiren Jenga gibi üst üste ahşapların konulduğu ve sonunda ciddi anlamda kazananın büyük keyif aldığı veya satranç gibi veya dama gibi diğer oyunlarında arkadaşlar ailecek oynayabileceğiniz farklı ve eğlenceli oyunlarda keşfedebilirsiniz. Hocam sadece oyun mu oynayacağız? Biz teknoloji döneminin çocuklarıyız. Biz dijital oyun tercih ediyoruz diyorsanız da ara sıra kaçamak yapmaktan arkadaşlar kimseye zarar gelmez. Yine aile bireylerinizle, annenizle, babanızla kaliteli vakit geç- geçirmek adına tabii arkadaşlar video oyunları da oynayabilirsiniz. Hatta düşünülenin aksine video oyunları oynamanın bazı yararları da vardır arkadaşlar. Yaratıcılığı arttırdığı söyleniyor. Biliyoruz. Depresyonun tedavisine yardımcı da oluyormuş arkadaşlar. Neden? Çünkü sürekli oyun, sürekli ders. Burada zihninizi boşaltacak bir şeylere ihtiyacınız oluyor. Üzerinizdeki stresini aldığını söyleyebiliriz. Stresinizi azaltır, zaten hemen peşinden geliyor. Hafızanızı güçlendirir. Bölümlerde hangi bölümde kaldığınızı düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Dikkati artırır. Neden? Çünkü bir üst basamağa, bir üst levele geçmek için bütün odak noktanızı oyuna veriyorsunuz. Dolayısıyla dikkatinizi de yoğunlaştırmış oluyorsunuz. Aslında dersler de birazcık öyle. Sizin ilginizi çeken derslere bütün dikkatinizi, yoğunluğunuzu veriyorsunuz. Ama ilginizi çekmeyen bir şey olduğunda arkadaşlar direkt camdan dışarı bakmalar, oflamalar, poflamalar devamını da geliyor. Bu da çok haklı arkadaşlar. Çok haklı olarak. Çünkü neden? İlginizi çekmiyor. Oyunlar da öyle. İlginizi çeken bir şey olduğunda dediğim gibi bütün odak noktanızı oyuna veriyorsunuz. Ama biri bir şey oynarken sizin ilginizi çekmiyorsa sadece burun kıvırıp geçirebiliyorsunuz. Arkadaşlar aynı zamanda daha iyi kararlar almamızda yardımcı oluyormuş oyunlar. Hocam oyunları över gibi oldunuz. Arkadaşlar önemli olan ince bir çizgi var burada. Önemli olan planlı olmak, oyunda geçiren, geçirilen süreyi sınırlandırmak ve bunun bir bağımlılık haline dönüşmesine engel olmaktır sevgili arkadaşlar. Evet, oyun dedik gibi belli başlı faydaları var ama bu, bu faydalar aşırıya kaçıldığında sizin için zarara dönüşebilir. Sizi arkadaşlar e, zamanınızı ve sağlığınızı ciddi anlamda tehlikeye atabilir. Görüyorsunuz artık oyun oynamaktan gözleri dönen, bel ağrıları, sırt ağrıları oluşan insanlar var karşımızda. Ya da bakın arkadaşlar elinden telefonu düşürmeyen, artık bir kelepçe gibi eline telefonu almış, her boş vaktinde elinden telefonu düşürmeyen insanlar haline dönüşürsek aslında burada sıkıntı başlıyor. E dediğim gibi planlı bir şekilde oyun oynamayı sürenizi sınırlandırmanız durumunda oyun oynamaktan kimseye bir zarar geleceğini açıkçası düşünmüyoruz.
Ve oyunlar konusunda ölçülü olmak için neler yapmalıyız arkadaşlar? Hocam ben oyuna bir başladım mı oyunun başından hiç kalkamıyorum. Kendimi bir sonraki seviyeye geçmekten alamıyorum. Biraz daha oynayayım diyorum. Anne beş dakika daha diyorum. Kendimi bir şekilde alamıyorum diyorsanız arkadaşlar işte şu soruları kendi kendinize sormanızı tavsiye ediyoruz. Oyun oynarken neler kaybettiğinizi düşün. Yani ailenizle beraber geçireceğiniz sevgi dolu dakikaları mı? Yoksa arkadaşlar başka tür oyunları mı? Yoksa boşa geçen zamanınızı mı? Neler kaybettiğinizi bir düşünebilirsiniz. Ya da gerçekten yapmak istediğiniz başka bir şeyleri düşünün. Ya şu anda ben burada oyun oynuyorum ama aslında dışarıda da benim arkadaşlarımla oynayacağım basketbol bekliyor. Ya da çok güzel bir e, şiir yazacaktım ben. Onu onu kaybediyorum, onu kaçırıyorum diye arkadaşlar aslında daha çok yapmak istediğiniz bir şeyler varsa düşünün ve şu an o anda sizi masadan, oyunun başından kaldırması sağlayacak bir şeyler bulun kendinize arkadaşlar. Ve son olarak düzenli olmanızı tavsiye ediyoruz. Yani dediğimiz gibi günün belli saatlerini oyuna ayırırsanız, atıyorum gündüz işte öğlenden sonra iki ile iki buçuk arasını, üç arasını, bir saatlik, bir buçuk saatlik bölümünü kendinize oyun için ayırabilirsiniz. Neden? Çünkü zaten bugünlerde sabahtan öğleye kadar uzaktan eğitim görüyorsunuz ve zihniniz iyice yoruluyor. Çünkü erken saatte başladınız. O öğleden sonra olunca dediğim gibi zihniniz yorulmuş oluyor. Bunu deşarj etmek için arada bir saatlik, bir buçuk saatlik bir kaçamak yapılıp arkadaşlar araya oyun sıkıştırılabilir. Ama o saat dolunca artık masadan kalkmayı bilmek lazım. Yani önemli olan burada arkadaşlar plan ve program dahilinde gününüzü önceden planlamak. Ancak bu şekilde sevgili arkadaşlar başarıyı elde edebilirsiniz ve oyunu da hayatınızın bu döneminde, bu çok sıkıcı geçen bugünlerde, yoğun ve stresli geçen bugünlerde hayatınıza oyunu bu şekilde dahil edebilirsiniz diyoruz. Ve arkadaşlar bize yine yorumlar gelmeye devam ediyor, görüyoruz. Onlarla alakalı ilerleyen dönemlerde videolar çekmeye devam edeceğiz. Yepyeni videolarda, rehberlik videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi